Acil çağrı sistemleri, medya kuruluşları, hava yolları ve devlet kurumları. Dünya, dev bir küresel yazılım sorunuyla karşı karşıya. Siber güvenlik alanında faaliyet gösteren CrowdStrike, saldırı tespiti, önleme ve müdahale konularında çözümler sunan bir şirket.
Today's adversaries move fast. CrowdStrike.
Falcon Sensor, CrowdStrike'a ait bir güvenlik yazılımı ve Microsoft bu yazılımı Windows sistemlerinde güvenlik sağlamak için kullanıyor. Ancak son güncelleme nedeniyle sistemlerde mavi ekran hataları ortaya çıktı. Aşina olmayanlar için kısaca mavi ekran hatası genellikle Blue Screen of Death olarak bilinir ve Microsoft Windows işletim sistemlerinde meydana gelen kritik bir hata durumudur. Bu hata nedeniyle geçtiğimiz cuma gününden beri McDonald's, United Airlines ve LAC Group gibi büyük şirketler müşteri hizmetleri sistemlerinde yazılımsal sorunlar yaşadı. En çok etkilenen sektörler ise havayolu ve sağlık hizmetleri oldu. Havayolu şirketlerinde yaşanan check-in sorunlarının yanında ABD başta olmak üzere farklı ülkelerin acil çağrı sistemlerinde ve devlet dairelerinde yaşanan mavi ekran hatası operasyonların aksamasına ve hatta hizmetlerin durmasına neden oldu. CrowdStrike, Windows işletim sistemi kullanan cihazlarda global çapta meydana gelen kesinti üzerine yapılan incelemede bu aksaklığın bir siber saldırıdan kaynaklanmadığını vurguladı. Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi, problem yaşayan Windows kullanıcıları için şirketin sunduğu çözümü X üzerinden paylaştı. Çözümden kısaca bahsetmek gerekirse, Windows sistemi güvenli modda başlatıldıktan sonra sürücülerdeki CrowdStrike dizini içinden hata veren dosyanın silinmesi ve sistemin rebootlanması, yani yeniden başlatılması gerekiyor. Görünüşe göre çözüm, reset at, düzelir.